Selamünaleyküm arkadaşlar. Bizim Çocuklar Yarışıyor'a hoş geldiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir işe başlanırken besmelesiz ya da Allah'a hamd edilmeden başlanılan işlerin bereketsiz ve eksik olduğunu belirtmektedir. Bu nedenle biz de yarışmamıza besmele ve hamd ile başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yarışmamıza başlamadan önce yardımcı ekibimi ve yarışmacımızı tanıyalım. İlk önce yardımcı ekibimden başlayalım ve Büşra arkadaşımız kendisini tanıtsın bizlere kısaca.
Ben Büşra Çağlar, altıncı sınıfa gidiyorum, on bir yaşındayım. E, yarışmacımıza da başarılar diliyorum.
Başarılar diliyorum.
Evet.
Evet, şimdi Fatih de kendisini tanıtsın. Yardımcı arkadaşımız yine.
Ben Muhammed Fatih Karslı, üçüncü sınıfa gidiyorum. Arkadaşımıza başarılar diliyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi yarışmacımızı bir tanıyalım kısaca.
Ee, benim adım Mehmet Kuşçalı. Ee, dördüncü sınıfa gidiyorum.
Evet, hoş geldin Mehmet. Ee, sana yarışmanda başarılar diliyoruz. Peki yarışmamızın neticesinde puan durumunda ne tür ödüllerimiz var? Gelin beraber bakalım. Ee, hazırsan ilk bölümle başlayalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Ee, o zaman şimdi ilk bölümümüz kıssadan hisse bölümü. Burada bir kıssa okuyacak arkadaşımız bize. Bunu dikkatlice dinliyoruz ve bu kıssadan iki tane soru gelecek sana, tamam mı? Hazırsak şimdi kıssamız geliyor.
Hı hı. Hazırım.
Yakup peygamberin on iki oğlu vardı. Kenan ülkesinde yaşıyorlardı. Oğullarından birinin adı Yusuf'tu. Yusuf çok güzel bir çocuktu. Bir gece tuhaf bir rüya gördü ve sabah olduğunda rüyasını babasına anlattı. on bir yıldız, güneş ve ayın önümde eğildiklerini gördüm. Yakup peygamber bu rüyadan Yusuf'un ileride önemli bir kimse olacağını anlamıştı. Bu rüyanı kardeşlerine sakın anlatma dedi. Çünkü onlar Yusuf'u çok kıskanıyorlardı. Ancak kardeşleri rüyayı öğrendiler. Yusuf'u babamız bizden çok seviyor dediler. Ondan kurtulmak için bir plan yaptılar. Yusuf'u da yanlarına alarak ıssız bir yere kadar gittiler. Orada bir kuyu vardı ve Yusuf'u kuyuya attılar.
Yusuf kuyunun içinde öylece kala kaldı. Şimdi oradan nasıl çıkacaktı? Kardeşler ağlayarak babalarının yanına geldiler. Baba, onu kurt yedi dediler. Yakup peygamber olan biteni anladı.
Hava görünüyor.
Fakat elden ne gelirdi? Artık bize güzel bir sabır gerek dedi. Derdini sadece Allah'a açtı ve için için ağladı. Yusuf ise o sırada kuyuda bir başınaydı. Allah'a dua ediyordu. Zaten orada yapılacak başka ne vardı? Bir zaman sonra orada bir kervan durdu. Kervancı kuyudan su alırken Yusuf'u buldu. Müjde, bir erkek çocuk dedi. Kervan Mısır'a doğru gidiyordu. Yusuf'u da Mısır'a götürdüler ve onu az bir fiyata sattılar. Yusuf'u alan kişi kralın veziriydi. Onu sarayına getirdi ve hanımı Züleyha'ya ona güzel bak dedi. Kuyudan kurtulan Yusuf sarayda yaşamaya başladı. Ve zaman, ve zaman ışıltılı dereler gibi akıp geçti ve Yusuf büyüdü ve büyüdükçe daha da güzelleşti. Gözler o güne kadar ondan daha güzelini görmemişti. Yusuf çok yakışıklı bir delikanlı oldu. Onu bir gören bir daha bakıyordu ve bir daha bakan bir daha bakmadan yapamıyordu. Züleyha da Yusuf'a hayrandı. O Yusuf'u çok ama çok seviyordu. Hatta ona aşıktı. Bir gün vezir sarayda yokken Yusuf'u yanına çağırdı. Ama Yusuf gitmedi. Züleyha ısrar etti. Ama Yusuf onu reddetti. Yusuf Allah'ın yasak ettiklerini yapmak istemiyordu ve kaçmak için kapıya doğru koştu. Züleyha da arkasından koşup yetişti. Tam o sırada vezir saraya geldi. Züleyha kocasını görür görmez Yusuf'un kendisine saldırdığını söyledi. Sanki Yusuf ona bir zarar verecekti. İşte bu yüzden Yusuf zindana atıldı. Orada upuzun yıllar kaldı. Allah Yusuf'a rüyaların anlamlarını öğretti. Kim ne rüya görse gelip Yusuf'a anlatıyordu. Yusuf'un söyledikleri de aynen çıkıyordu. Yusuf zindanda peygamberlik görevini yerine getiriyor, insanları doğruya, doğruya, iyiliğe ve güzele çağırıyordu. O, Allah'ın aramızdan seçtiği elçilerden bir elçi, peygamberlerden bir peygamberdi. Bir gece Mısır'ın kralı acayip bir rüya gördü. Rüyasında yedi yeşil başak, yedi de kuru başak görmüştü. Ve yedi zayıf ineğin, yedi şişman ineğin yediğini. Kimse bu rüyanın ne anlama geldiğini bilemedi.
Bunu ancak Yusuf bilebilir dediler ve zindana gidip Yusuf peygambere sordular. Yusuf peygamber ülkede yedi yıl bolluk olacak ama ondan sonra yedi yıl kıtlık dedi ve bolluk zamanı tedbir alınmasını söyledi. Kral bu söylenenleri çok beğendi. Yusuf peygamberi zindandan çıkarıp hazine bakanı yaptı. Ondan ülkeyi bekleyen kıtlık tehlikesine karşı tedbir almasını istedi. Gerçekten de yedi yıl bolluk oldu ve kıtlık zamanı geldiğinde Yusuf peygamber tedbirini almıştı. Ülkenin depoları ağzına kadar yiyecek doluydu. Kimse aç kalmadı.
Evet, kıssamızı için teşekkür ediyoruz Büşra arkadaşımıza. Şimdi hazırsan Mehmet, dikkatlice dinledin sanırım. Yusuf Peygamber ne badireler atlattı, beraber dinledik. Bu birinci bölümüydü.
Hı hı.
Ee, sadece bir bölümlük kısım.
Evet.
Şimdi buradan iki tane soru gelecek. Hazırsan ilk sorumuzu soralım.
Sor, e, hazırım.
Hazırsın. Evet, ilk sorumuzu alalım.
Yakup Aleyhisselam'ın oğlu Yusuf Aleyhisselam'a rüyanı kardeşlerine sakın anlatma demesinin nedeni nedir?
Kıskanmaları.
Evet. Kardeşlerinin Yusuf Aleyhisselam'ı kıskanmaları değil mi? Bunu demek istedin sanırım.
Evet.
Kardeşlerinin kıskanmaları.
Hı hı.
Evet. Birinci soru için tebrik ediyoruz Mehmet arkadaşımızı.
Hı.
İkinci sorumuz geliyor.
Kral rüyasında ne görmüştür?
Evet. Ee, kral rüyasında yedi e, buğday, bir tane de yani şey buğday, nasıl diyeyim, kurumuş buğday.
Yedi kuru başak, yedi de
Ha, e, yedi de yani şu anda aklıma gelmiyor.
biraz daha düşün istersen. Zaman sınırımız yok, sıkıntı yok. Biraz daha düşün, bilemiyorsan bilemiyorum de geçelim.
Yedi kuru başak, bir tane e, yani neydi? Nasıl desem? Yani yok. Pas.
Pas. <laughs> Tamam. O zaman biz cevabı söyleyelim. Yedi yeşil başak, yedi kuru başak, yedi zayıf ineğin, yedi şişman ineği yediğini gördü değil mi? Kıtlık geleceğini, bolluk olacağını ve daha sonra kıtlık geleceğini e, bize tabir yapmıştı Yusuf Aleyhisselam.
Aha.
Ve şimdi buraya kadar baktığımızda ilk bölümü tamamlamış olduk Mehmet. Ee, ilk bölümde on puanlık bir şu anda toplam puanım var.
Nasıl gidiyor? Heyecan var mı?
Çok.
Çok. Peki ikinci bölüme geçelim mi? Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi ikinci bölümü ben kısaca tarif ediyorum. Ee, seçme sorular bölümümüz. Burada sana dört tane soru soracağız. Her bir sorunun e, üç tane de şıkkı olacak. Ee, arkadaşlarımız tek tek soruları ve şıkları okuyacaklar. Daha sonra senden tek bir cevap isteyeceğiz. Tamam mı?
Hı hı.
Tamam, o zaman ilk sorumuz geliyor.
Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed Allah'ın elçisidir ifadesi hangisi ile tanımlanır? A. Kelime-i şehadet. B. Kelime-i tevhid. C. Tekbir.
A.
Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Allah'ın elçisidir. Kelime-i şehadet, kelime-i tevhid, tekbir.
Yo, e, kelime-i tevhid.
Evet, kelime-i tevhid diyorsun değil mi?
Evet.
Evet, tebrik ediyoruz Mehmet'i. Kelime-i tevhid tarif edilen, tanımlanan yukarıdaki ifade kelime-i tevhid. Peki kelime-i şehadeti söyleyecek, söylemek istersek e, bize hangi arkadaşımız söyler? Evet, Muhammed arkadaşımız söylesin, Fatih arkadaşımız.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü.
Evet, ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür, peygamberidir diyoruz değil mi? Ve tekbir, tekbir de bize Büşra arkadaşımız söyler mi?
Hı hı.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allah en büyüktür diye. Bu şekilde de tekbiri de, kelime-i şehadeti de şöyle kısaca bir ne yapmış olduk? Hatırlamış olduk. Evet, buradan da on puanı aldın Mehmet. Hanene yazdık. Ee, hazırsan ikinci sorumuz gelsin.
Hazırım.
Evet, ikinci sorumuz.
İslam, İslam beş temel şart üzerine kurulmuştur. Hangisi bu şartlardan değildir? A. Namaz kılmak. B. Oruç tutmak. C. Umre'ye gitmek.
E, C.
Umre'ye gitmek diyorsun değil mi Mehmet?
Evet.
Evet, seni tebrik ediyoruz. Burada da tam puan aldın. Şu anda ikide iki yapmış olduk bu bölümde. Ve geçiyoruz üçüncü soruya.
Peygamber Efendimizin övülen anlamına gelen ismi hangisidir? A. Muhammed, B. Mustafa, C. Ebu Kasım.
E, A. Muhammed.
Evet, tebrik ediyoruz. Mehmet, buradan da tam puan aldın.
Ve bu bölümün son sorusuna devam edelim mi?
O, tamam.
Evet. Dördüncü soruyla devam ediyoruz.
Akraba ile ilişkileri devam ettirmek, öncelikle akrabaya yardımda bulunmak anlamındaki genel ifade hangisidir? A. Sıla-i Rahim. B. Vatani asli. C. Nehy anil münker.
Sıla-i Rahim.
Evet. Bu soruyla da tebrik ediyoruz Mehmet'i ve bu bölümde dörtte dört yapmış oluyor. Ee, ve bu bölümün toplam puanlamasına bakmadan önce vatani asli ne demek ona da ben kısaca bir bahsedeyim. İnsanın doyduğu yer diyelim, yaşadığı yer. Ee, nehy anil münker ise kötülükten men etmek anlamında kullanılıyor. Ve bizim burada sorduğumuz akrabalarla iyi ilişkileri devam ettirmek ise sıla-i rahim olarak adlandırıyoruz. Ve Mehmet, Mehmet arkadaşımızın genel bir puanına baktığımızda toplamda altı soru sorduk. beş soruya doğru cevap verdi ve şu anda elli puanda Mehmet. Evet Mehmet, nasıl gidiyor? Yarışma iyi mi? Heyecan geçti mi?
Yani biraz geçti evet.
Tamam, daha rahatsın değil mi?
Hı hı.
Tamam, o zaman devam edelim mi?
Tamam edelim.
Şimdi üçüncü bölüm bil bakalım bölümü. Burada arkadaşlarımız sana belirli kelimeleri kullanmadan bir kelime anlatmaya çalışacaklar. Sen de bu kelimeyi bilmeye çalışacaksın. Bu çok popüler oyunlardan birisi olan e, oyun şeklinde.
Hı hı.
E, yasaklı kelimeleri kullanmadan sana bir kelime anlatacaklar. Sen de o kelimeyi bulacaksın. İki tane cevap hakkın var her bir soru için. İki cevap, zaman süresi yok.
Peki zaman süresi var mı?
İki cevap hakkında e, ya her soru için iki cevap verme hakkın var. Bu iki hakta bunu bilmen gerekiyor. Bilemediğinde puanı alamıyorsun. Tamam mı?
Hı hı.
Hazırsak şimdi ilk sorumuz geliyor.
Hazırım.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sözü aranızda yayın diyor. Birbirinizle bir araya geldiğinizde ne kadar kişiyseniz bu sözü söyleyin diyor.
Ee, selam.
Evet, Mehmet'i tebrik ediyoruz. Doğru bildi. Muhammed arkadaşımız bize bunu ne şekilde tanımladı? Peygamber Efendimiz aranızda selamı yayın diyordu değil mi? Hadisi vardı. Ve Fatih arkadaşımız bu şekilde anlattı ve Mehmet arkadaşımız da bunu bildi.
Hı hı.
Kendisini tebrik ediyoruz ve üçüncü bölümün ikinci sorusuna geçiyoruz.
Peygamberimizin e, yanında bulunan, e, ona güvenen e, ve diğer bir adı da mümin. Peygamberimize güvenen, onun yanında bulunanların tümüne deniliyor ve diğer adı mümin.
Müslüman.
Evet, Mehmet arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Tek cevapta ikisini de bildi. Çok güzel. Mehmet, devam edelim mi?
Evet.
Şimdiki soru bölümümüz burası neresi? Sana resim göstereceğiz. Bu resmi e, neresi olduğuyla ilgili arkadaşlarımız bize üç şık söyleyecekler. Sen bu şıklardan hangisi ise o yer bize söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hazırsan şimdi ben ilk resmi sana gösteriyorum.
Tamam.
Evet, ilk resmimiz geldi. Ve şıklarını da alalım Fatih arkadaşımızdan.
A. Mescid-i Nebevi. B. Mescid-i Aksa. C. Mescid-i Haram.
Ben ee, pas demek istiyorum.
Biraz düşün istersen.
Yani ben yok yani tanıdık.
O zaman pas mı diyorsun?
Evet.
Tamam, burası Mescid-i Aksa idi. Evet, buradan puan alamadın. Önemli değil ama şu an çok güzel gidiyorsun. Bu arada Mescid-i Nebevi, Peygamber Efendimizin kabrinin bulunduğu, yani Medine'deki mescit. Mescid-i Aksa, Kudüs'teki Mescid-i Aksa burası, az önce resmini gördüğümüz yer. Mescid-i Haram ise Kabe'nin bulunduğu yerde Mescid-i Haram olarak isimlendiriyoruz. Evet, hazırsan bir sonraki sorumuza geçelim. Hazır mısın Mehmet?
Geç, e, hazır.
Şimdi o zaman bir sonraki resmimiz geliyor. Evet, şıklarımızı da Büşra arkadaşımızdan alalım.
A. Ayasofya Camii, B. Sultan Ahmet Camii, C. Süleymaniye Camii.
Ayasofya Camii.
Evet, Mehmet arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Doğru bildi. Burası Ayasofya Camisi. Fetih'ten sonra Fatih Sultan Mehmet'in dönüştürdüğü cami değil mi? Fethin sembolü. Ve buradan da on puanın hanene yazdık Mehmet. Ve artık şimdi geldik son bölümümüze, beşinci bölüm. Ee, burası ben kısaca şöyle sana anlatacağım. Ondan sonra bu son bölümle inşallah yarışmamızı tamamlayacağız. Ee, buraya kadarki bir puan skoru durumuna da bir bakalım.
Şu anda toplamda on soru sorduk ve sekiz soruya doğru cevap verdin. Şu anda seksen puandasın. Ve önümüzde dört soru daha var.
Hı hı.
Ve bu dört soruda şu an boşlukları dolduralım bölümümüz burası. Burada dikkat etmen gereken, ilk önce kendine bir yardımcı ekip arkadaşı seçeceksin Mehmet, tamam mı? Bu ekip arkadaşıyla beraber sorulara cevap vereceksin. Bilemezseniz, bilirsen on puan alıyorsun her soru için. Bilemediğinizde ekip arkadaşınla beraber bilemezseniz bu kez diğer seçmediğin arkadaşın senin rakibin olacak. Ve rakibe soracağız aynı soruyu. Rakibin bilir de sen bilemedin, rakibin bilirse senden on puan düşeceğiz. Tamam mı?
Hı hı.
Ve şimdi o zaman ilk önce kendine bir ekip arkadaşı seç.
Hmm. Büşra ya da Fatih mi?
Evet, ikisinden biri senin ekip arkadaşın olacak.
Büşra.
Tamam, Büşra'yı ekip arkadaşı seçiyorsun. Fatih rakibin oldu senin. Şimdi o zaman sorduğum soruları ilk sana soracağım. Bilemediğinde bana cevap vermeden önce bilemiyorsan ekip arkadaşına sorup ondan cevap alıp son olarak cevabım şudur diye bana söylemen gerekiyor, tamam mı?
Hı hı.
Evet, şimdi o zaman ilk soru geliyor hazırsan. Hazır mısın Mehmet?
Hazırım.
Evet.
Hazırım.
Arkadaşlar siz hazır mısınız?
Hazırız.
Evet, o zaman ilk sorumuz geliyor. Küçüklerine sevgi ve şefkat göstermeyen, büyüklerinin değerini bilmeyen nokta nokta noktadır. Hadisi şeriften. Burası ne olması gerekiyor? Nokta nokta nokta.
Ee, ben cevap veriyorum. Bizden değildir.
Evet, Mehmet'i tebrik ediyoruz. Direkt ilk cevap hakkıyla kendisi bildi. Hazırsanız ikinci soruya geçiyorum.
Hı hı.
Peygamber Efendimiz doğmadan önce meydana gelen, Mekke'yi yıkmaya gelenlerin yaşadıklarını anlatan olay nokta nokta noktadır. Bu olay nedir?
Ee, bu sure olarak mı?
İşte, olay nedir?
Yani fiil. E, ben arkadaşıma sormak istiyorum yani.
Tamam.
E, fil olayı.
Evet, cevap olarak bunu veriyor musunuz?
Hı hı.
Evet.
Tamam, o zaman bakıyoruz. Evet, fil vakası, fil olayı doğru cevap. Değil mi? Fil suresi zaten bize bunu anlatıyor, doğru mu? Evet, ikinci soruyu da doğru cevapladık.
Hı hı.
Tebrik ediyorum sizleri. Şimdi üçüncü sorumuza geçiyorum hazırsanız.
Hı hı.
Hazırız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a Muhammed adını koyan ve Mekkelilere, Mekkelilere ziyafet veren kişi nokta nokta noktadır. Bu kişi kimdir?
Ee, ben takım arkadaşıma sormak istiyorum. Yani bilmiyorum, aklıma gelmedi şu anda.
Dedesi Abdülmuttalip.
Evet ve tebrik ediyoruz. Yine e, bu soruyu da doğru bilmiş oluyorsunuz. Abdülmuttalip dedesi Muhammed adını koyuyor Peygamber Efendimiz'e ve Mekkelilere de ziyafet veriyor, değil mi? Doğumundan dolayı. Evet, bu günün ve bu bölümün son sorusuna geçiyoruz. Ve şu anda Mehmet çok güzel bir e, puan durumundasın. Tebrik ediyorum seni. Ee, son soruyu okuyorum hazırsanız.
Hazırım.
Evet. Kur'an'ın kalbi olarak aktarılan sure nokta nokta noktadır.
Ee, Fatiha suresi.
Cevap olarak veriyor musun bunu?
Evet.
Evet, maalesef yanlış. Şimdi sırada rakibine sormamıza geldi. Rakibin bilirse on puanın gidecek Mehmet. Evet Fatih. Kur'an'ın kalbi olarak aktarılan sure nokta nokta noktadır. Bu sure hangisi?
Kalbi olan.
Kur'an'ın kalbi olarak aktarılan sure.
Yasin suresi.
Ve Fatih'i tebrik ediyoruz. Fatih bu soruyu doğru cevap veriyor. Burada Mehmet arkadaşımızdan on puanını götürüyor Fatih. Ve bu şekilde yarışmamızı tamamlamış oluyoruz. Şimdi gelelim puan durumuna bakalım bir. Toplamda on dört soru sorduk Mehmet. Bu on dört soruda üç tanesini bilemedin. yüz on puanın vardı. Lakin Fatih doğru bildiği için bir tanesini, sendeki bir on puan daha gitti. Şu anda tam toplam yüz puandasın ve bizim yüksek ödülümüz için geçerli olan sınırdasın ve ödülü kazanmış oluyorsun. Seni bundan dolayı tebrik ediyoruz. Arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz ve e, ödülünü en kısa zamanda sana ulaştıracağız. Ve şimdi son olarak yarışmamızı bir dua ile kapatalım.
Allah'ım bozgunculuktan, münafıklıktan ve kötü ahlaktan sana sığınırım.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.